Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün dokuz Mayıs iki bin yirmi iki Pazartesi. Su üstü saat yedi. Önce şu Seahorse'un su üstü dokuz santim on bir buçuk gram Export Tuna modeliyle atışlara başlıyoruz. Su üstü V T D aksiyonlarıyla şöyle önümüze, ön kısmımızı tarayacağız şöyle arkadaşlar. Hadi rastgele bakalım. Burada çok fazla yosunlar, şunlar, bunlar bir dünya. Malum Karadeniz'de epeydir yağışlı havalar var arkadaşlar. Derelerden de devamlı akan çok su var. Çer çöp dolu.
Yani her toplamada rapalamızı, kancalarını temizlemek zorundayız arkadaşlar. Yani kancalarda herhangi bir pislik olmaması lazım. Bak şu kadar kenara girdiler bak bak. Yeminle on metre on metre kenara on metre. Bak, kenara on metre bak akarın ağzı hem de orası bak. Akarın ağzı on metre. Bak. Şurada akarın ağzını on metreye attılar bak. Ne diyeceğim buna? üç yüz metre ağ serdi. üç yüz metre bak. Nerede? Tam bu karşımda. Tam karşımda. üç yüz metre tam akarın ağzına kadar getirdi bak. Biliyor musunuz? Yetkililer hiç görmüyor bunları. Hiç duymuyor bunları yetkililer. Bak, yetkililer hiç görmüyor bunları. Tam akarın ağzı. Bak. Hemen şurası akarın ağzı bak. Ya. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Arkadaşlar, herkese merhabalar. Soner Balıkta kanalına hoş geldiniz. Bugün e, levrek avı yapacağız. E, meramız Yakakent. Geldik buraya. Şöyle usta balıkçılar, usta balıklar, e, İstanbul'dan misafirlerimiz Ayhan Tanyol, e, Suat, ilerideki kardeşimiz Suat, dayım, hızlı balıkçı Dursun Koçoğlu ve biraderim İlker Balcı olmak üzere birader.
Birader değil, birader.
Bu da arkadaşlar gördüğünüz şahıs emekli emniyet müdürü Ayhan Tanyol İstanbul'dan geldi.
Emekli Emniyet Müdürü.
Şimdi arkadaşlar şöyle geldiğimiz yer şöyle gördüğünüz üzere levrek için birebir bir yer. Şimdi eşyalarımızı şöyle yaptık.
İkimiz de var. İkimiz de var.
Ne var? Evet. Şimdi burada çayımızı yapacağız. Bir şeyler aldık. Onları yiyeceğiz.
Nasıl
Levrek denemeler yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar.
Buradan burunu görüyor.
Görüşmek üzere. Herkese rastgele arkadaşlar. Arkadaşlar limonla ilk denememi yapıyorum. Bakalım bize rast gelsin. Size iyi seyirler.
Deniz gayet güzel. Ee, dalga iyi sayılır. Berraklık güzel. Hafif hareketlerle yavaş sarım. Bazen unutuyorum. Yavaş sarmak lazım arkadaşlar. Erimi de çok güzel maşallah ya.
Getirdin mi?
Aha da.
Bak işlemeli. Yok lan. Bak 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 bak.
Bak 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 hele bak hele bak.
Abo, benim tam istediğimden. Tam benim istediğimden.
Onu yeni verdim.
Aman abi.
Suat Ustam, eline sağlık, kolay gelsin.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Size de rast gelsin.
Ne yapacağız? Sucuk yiyeceğiz bugün.
Sucuk, evet.
Çok güzel.
Birazdan.
Misafirimiz, misafirimize bugün sucuk Suat Usta'nın elinden.
Vay.
Allahu Ekber.
Aman aman. Allahu Ekber Allah.
Taşa bak amına.
Taş mı la o?
Lan sapını yakacağım.
Dünya yalansın dünya.
Dedim ki Bram, Bam Bam var ya, Chris Brown Bam Bam.
He.
Dedim zor olmuyor mu böyle? Çok zor oluyor ama ne yapayım diyor.
Onu da al. Al al Suat, onların hepsi oldu yani. Öyle fazla gitmeye gerek yok. Baksana oh nasıl duman çıkıyor.
Oh. Oh. Devirmeyesin onu.
Çocuklara da yeter daha.
Anamca acıktın mı?
Yani ya da ye, yerim abi. Da balık malık olmaz ya. Ben abi seninkini koyuyorum.
Yalnız bunu biraz şöyle.
Sizinkileri koymayayım mı abiler?
Yok yok, ben şimdilik yemeyeceğim.
He?
Tamam. Sen kendine de koyalım, işten geliyorsun. Ya buna
Arkadaşlar kusura bakmayın.
sıcak yerleri severiz.
Yani, yani bu şimdi ne yaptı? Hem bushcraft, kamp, levrek. Yani levrek yoksa tabii ki ne yapacağız?
Gitmedi mi lan koronavirüs?
Yemeğimizi de yiyeceğiz yani. Anladın mı?
Dersen ha.
Oo, tabak olsun tabak.
Bu nedir amına koyayım ya?
Bir şey değil, bize şey yedirecek. Neyse onun müziğini keserim ben.
Abi benimkini hazırladım dedim sen istemiyorsun diye ama.
Tamam olsun ya. Oh. Ayhan amca nasıl olmuş, iyi miydi?
Süper.
Vallahi beğendin mi?
Ben doydum.
Biz Suat'a bir dükkan açalım diyoruz burada. Ciğerci, sucukçu, köfteci. Milletin yanında çalış.
Yedim. Ekmeklerimi de yedim.
Evet. Tostumu da yedim. Hmm. Teyzemin oğlu eline sağlık lan.
<laughs>
Hmm.
Dayı atayım mı ikinciyi?
Dabarap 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 dabarap.
Bunların hepsini atacağım sıradan ilk kez. Şöyle bir ortam. Vurmazsa ne yapacaksın? Çay içeceksin be. Öyle değil mi?
Balık deme bari. Balığa gittik tam balık.
Var mı bir şey?
Ha?
Var mı bir şey?
Suat kesin taktı topladı.
Ya ufak bir kayaya taktım.
Bak. Bak.
Ee,
Topladı.
Silikonum koptu.
yemin et.
Evet. Her avcının başına gelecek olaylar bunlar.
Suat'ın av şeyi bitti. Kapandı.
Suat bir çay var amına koyayım, kızılcık ezmesini sulandırmışsın. Bak Soner fırça attım.